Merhaba arkadaşlar. Akvaryum kurulumumuzun yeni videosuyla tekrar sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi yeni bitkiler ekledik akvaryumumuza. Evimdeki olan bitkilerden buraya da getirdim. Şunlar burgulu saz diye geçen bitkiler. Önceki videolardan hatırlarsanız bol miktarda vardı. Şu uzun uzun olanların adını bilmiyorum. Bunlardan vardı. Yeşil. Onları getirdim. Sonra gene bunlardan bir akvaryum köşesinde bol miktarda vardı. Bunların da tam adını bilmiyorum. Bir iki kök bunlardan getirdim. Genel anlamda yeni kurulan akvaryumumuz bayağı hareketlendi. Bitki anlamında güzelleşti bence. Zaten eskiden ilk gün diktiğimiz bitkiler gördüğünüz gibi bakın gayet güzel tuttular. Filiz veriyorlar. Üst tarafa doğru büyüyorlar. Şu bitkiler de tuttu ama şu anda tam sağlıklı değiller ama çürümedi. Küçük küçük filizler veriyorlar. Buradan büyüyecekler. Bu da gene ilk gün nerede diktiğimiz bitkilerden solan yapraklarını hep budadık. Şu iki tane yeni filiz veriyor, oradan artık gelişir diye tahmin ediyoruz. Lepistes yavrularımızı eklemiştik bir önceki videoda hatırlarsanız. Kendi kendine çıkan yavrularımız gene burada artık bayağı Japon balığı olduğunu düşünüyoruz. Büyüdükçe onlara benziyorlar çünkü Japon yavrularına benziyorlar. Araştırdığımıza göre lepisteslerimiz özgür bir şekilde geziyorlar. Bir metrelik geniş bir akvaryumda hızla büyüyeceklerini tahmin ediyoruz. Gelişmelerden zaten sürekli sizi haberdar ediyorum. Akvaryumumuz da gayet temiz. Buradan güneş ters ışık var. Şöyle gayet berrak, güzel bir akvaryum. Gördüğünüz gibi BioLife yüzen filtremiz var. Bunun hakkında internette çok fazla yorum var, iyi kötü diye. Biz memnunuz açıkçası görselliğin dışında. Gördüğünüz gibi bakın gayet berrak bir hal aldı akvaryumumuz. Şu küçük motoru, iç filtreyi sadece kafa motoru niyetiyle kullanıyorum. Akvaryum suyunu hareketlendirsin diye. Yani bu BioLife dışında akvaryum temizleyen şu anda başka bir şey yok. Bence gayet güzel bir gelişim sağlıyor akvaryumumuz.
Bugünlük de videomuz bu olsun. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Yanındaki kırmızı zili de aktif hale getirdiğiniz anda eklediğim her video bildirim olarak size gelecektir ve anında videoları izleyebileceksiniz. Her gün saat onda en az bir video ekliyorum. Faydalı bilgiler ve günlük akvaryumların veya kuşlarımın hakkında, kanaryalarımın hakkında videolar eklemeye çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bugünlük de benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.